Efendim Selim.
Abi.
Ne söyle, ne var?
Ya bu herif dükkana girmiş ya arabaların. Aklı sıra mesaj mı bırakıyor, ne yapıyor?
Ne mesajı?
Dur bekle. Bir fotoğraf gönderiyorum, bekle.
İyice canımı sıkmaya başladı.
Ne yapacağız peki?
Vallahi sonunun abisi gibi olmasını istiyorsa o zaman ona istediği sonu vereceğiz. Bak ben yarın Hakkı ile konuşacağım. Formalite gereği. Tamam, sonra icabına bakarız. Tamam dedim ya Selim. Selim söylesene ne oluyor?
Abi.
Ne söyle abi ne?
Oğlum burada ceset var lan.
Ceset mi? Kimin cesedi?
Bildiğin ceset lan işte.
Tamam bekle orada geliyorum.
Ya Nihat'ın adamı değil mi bu? Niye vurmuş ki bunu?
Ya ne bilelim ya, Allah Allah, niye vurmuşsa niye vurmuş. Biz ne alt yiyeceğiz onu düşünelim şimdi.
Ya ben... Ulan durduk yere başımıza iş. Ama ben demiştim bak bu herif tekin biri değil demiştim size.
Yiğit ne yapacağız abi, bir şey söylesene.
Ne yapacağız Selim ha? Dükkanında bir ceset bulan insan evladı ne yaparsa biz de onu yapacağız. Polisi arayacağız.
Polisi mi arayacağız?
Evet, polisi arayacağız. Lan vakit kazanmamız lazım.
Ya tamam da bu herif bunu zaten gözdağı olsun diye tehdit için yapmış. Ya polisi ararsak...
Bak polisi ararsak o zaman teklifi kabul etmediğimizi görecekler.
Tamam. Diyelim polis bu herifi yakalayamadı. O zaman ne yapacağız? Başımıza daha büyük bela almayacak mıyız?
Bak tedbir alacağız, tamam mı? Sen direkt adamları ayarlıyorsun, eve gidiyorsun. Kale gibi koruyacaksınız, tamam mı? Sibel güvende olacak. Sen direkt emniyeti arıyorsun.
Arıyorum.
Sen burada bekle. Abi sen köşeye. Siz ikiniz benimle gelin.
Ender. Ne oluyor? Kim bu adamlar?
Bir şey yok Sibel, sen gir içeri.
Ne demek gir içeri? Kim bu adamlar?
Yiğit gönderdi Sibel güvenlik için. Tamam. Hadi geç içeri.
Tamam peki.
Kaldırın şunu.
Büyük ihtimalle başka yerde öldürülmüş olabilir. Yerde kan izlerinin olmaması maktulün başka yerde öldürülmüş, buraya taşındığını gösteriyor.
Söyledikleri doğru yani.
Büyük ihtimalle.
Bu İlhan, Nihat'ın adamıydı. Sizin kapanmamış bir hesabınız mı vardı?
Savcı bey, dükkanıma birileri girmiş, arabalarımı zarar vermişler. Sonra da kapıma bir ceset koymuşlar. Ve siz suçluları yakalamak yerine bizi sorguluyorsunuz, öyle mi? Ay, biz de sizin yüce adaletinize sığınarak sizi aradık.
O zaman bana yardımcı ol. Bu yazılar ne? Neye son bir saat? Ve tabii ki asıl sorumuz Yiğit. Sen kimden şüpheleniyorsun?
Bak. Nihat'ın kardeşi Seyhan Demir gelmiş Türkiye'ye. Senin yerinde olsam ona bir bakarım. Yani sonuçta dediğin gibi Nihat'ın adamıydı. Ve kardeşi geldikten bir gün sonra ölü bulundu. Sen düşün.
Nerede buluruz bu Seyhan'ı?
Oğlum sizin işiniz biz mi yapacağız? Nereden bileyim Seyhan'ın nerede olduğunu?
Kenan. Nihat Demir'in kardeşi Seyhan. Bir araştırın onu.
Emredersiniz savcım.
Bana bak. Yardıma ihtiyacın varsa söyle bana.
Bak. Yorgunum. Evime gidip uyumak istiyorum, tamam mı?
Selim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.